Kayseri Valiliği tarafından yapılan açıklamada dün Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk heykeline saldıran iki kişinin tutuklanarak cezaevine gönderildiği duyuruldu. Kayseri'de dün öğlen saatlerinde bir erkek ve bir kadın Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan tören alanındaki Atatürk heykeline baltayla saldırmış, polis ekipleri tarafından kısa sürede gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan şahıslarla ilgili Kayseri Valiliğinden yapılan açıklamada, İlimiz Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk anıtına baltayla zarar vermeye çalışan ve dayı yeğen oldukları tespit edilen iki şahıs, ihbar alınması üzerine kısa sürede İl Emniyet Müdürlüğümüz ekiplerince müdahale edilerek gözaltına alınmıştır. Şahısların ikametlerinde yapılan aramalarda ele geçirilen dijital materyallere el konulmuş olup soruşturma tüm yönleriyle devam etmektedir. Gözaltına alınan şahıslar, Tufanbeyli nüfusuna kayıtlı 1965 doğumlu YK ve Kocasinan nüfusuna kayıtlı 1993 doğumlu ZA, çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edilmiştir. Kamuoyuna bilgisine saygıyla sunulur ifadelerine yer verildi.